Ünlü oyuncu İrem Helvacıoğlu uzun süredir Eseralp ile aşk yaşıyordu. İkili ayrıldı mı? Bulduğu her fırsatı sevgilisiyle birlikte değerlendiren İrem Helvacıoğlu, sosyal medya hesabından Eseralp ile olan fotoğraflarını sildi. Genç oyuncunun bu hamlesi ayrıldılar mı sorularını akıllara getirdi. Konuyla ilgili henüz iki taraftan da açıklama gelmedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.